Piranha, elite bota soca, soca, sem nem ter preocupação. Elite bota soca, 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 sem nem ter preocupação. Elite bota soca, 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 soca.
Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Tekrar yayın açtık yanlışlıkla. Videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Skyblock arkadaşımızla birlikte. Denox kardeşim hoş geldin tekrardan. Bir kere oynadık. Video donduğu için ee, yeni video yapmak zorunda kaldık. Umarım bu videoda ekranda donmaz falan yapmaz. Umarım <laughs> yine sana. Denox ama bak iç içe giriyoruz olmuyor. Olmuyor. Aa sandık çıktı.
Ha, ben başlatmayı unuttum masayı.
Yumurta çıktı. No, yumurta çıktı sandıktan.
Yani bilmiyorum, bilmiyorum.
Hocam bak gelme artık ya önüme.
Hocam. Aa.
Al sandık koydum.
Hocam ayıp oluyor bak.
Elimde yumurta var, yumurta var. Atayım mı kafana?
Hayır. Şimdi civciv çıkar, uğraşmayalım.
Cin civciv çıksın tamam. Koy kenara blok. Şunlarla ben bir ee, şey yapayım. Kenara koy.
Olsun istiyor.
Civciv çıkacak. Hadi üç tane yumurta var, atıyorum.
Civciv çıkacak, civciv.
Atıyorum.
At. Ben kayıtta mıyım?
Şöyle yapalım.
Ben kayıttayım.
Tamam ben de kayıttayım da. Umarım.
Söylenmedi.
Neydi hiç sana ait düşer ben.
Tamam.
Çıkmadı lan.
Benden önce.
Anan. Niye?
Cansınız.
Söylenmedi hiç sana ait düşer. Hadi şu videoyu artık çekelim bitsin artık. Ey, ne yapıyoruz? Yayına geçemedim ya. Aa domuz çıktı lan.
Hmm.
Domuz çıktı direkt. Domuzu nereye koyacağız? Dostum.
Domuzu koymayacağız. Domuz benle.
Dur.
Ya sence o tahtaları harcamak yerine mesela crafting table yapsak, tahta yapsak, kazma yapsak.
Hı. Daha sonra, daha sonra, daha sonra. Domuz her şeyden önemlidir şu an. Domuzu çek kenara.
İyi ki.
Söylenmedi hiç sana ait.
Bu domuzu aşağı atabiliriz.
Hayır hayır. Ya da etini alalım. Şimdilik.
Ben kendi bildiğimi okuyacağım arkadaş.
Ne yapacağım?
Ey Türk gençliği.
Birinci vazifen Türk istiklalini muhafaza ve müdafaa etmektir.
Birinci vazifen. E, eti düşmedi.
Müdafaa ve muhafaza. Ben de
Ya sana niye düşüyor bu?
hocam ben item çekiyorum, bilmiyorsun sen.
Hile.
Ne hilesi ya kanka? Aa ama hocam. Anan altımı kırdım. Dur dur.
Eee devam böyle.
Bak altımı kırma, bir sürü eşyam var. Bak.
E sen de bloğun altına durma.
Nerede durayım?
Sana gidiyor bu sefer de.
Bana gidiyor Allah aşkına.
Bak bir sürü blok aldım. Aa bir şey çıktı. Ne verdi?
Sandık.
Benevolte bir şey diye yazıyor.
Ha tamam.
Yeni bir şeye geçtik. Yeni çağa geçtik.
Yeni
Genişlet de birazdan domuz momuz çıkar. Koyarız kenarlara.
Türkiye'ye uçuyoruz.
Oğlum genişlet şuraları ya.
Gerek yok.
Domuz momuz çıkar şimdi.
Ya kır kır. Basamak yapalım.
Tamam bende var, al. Atayım sana. Al.
Bak basamak yapınca dokuzdan on sekiz oluyor.
Heh.
Yani iki katı.
Tamam daha sonra daha sonra.
Hadi.
Söylenmedi hiç sana ait düşer.
Aa, anne.
Dün yayında şey oldu ya, geliyoruz. <laughs> Açsana onu bir merak. Geliyoruz. Alo. Gitti. Söylenmedi hiç sana ait düşer benden önce tutsak yüreğim. Seviyorum ben de ince ince. Düştü mü la bu acaba? Hocam iyi misin hocam? Adam bir düştü galiba. Beyler biz de video...
Tamam.
Ha geldin mi?
Ee, o da şu an bir, iki, üç, dört kişi var.
Tamam. Tamam ben ben hadi bitireceğim videoyu. Hadi gel şurayı hemen halledelim. on dakika geçmesin bu video.
Tamam. Bok gibi oldu bu arada.
Ney?
Çok büyük baskın yedim.
Sen mi? Aga be. Bir şey olmaz. Domuz çıktı. Domuz.
Domuz çıktı.
Domuzu al kenara çiftleştiririz. Ben kenara diyorum, domuza vuruyorum.
Heh, domuz. Domuz gelme. Gitme.
Söylenmedi hiç. Neyse bu kadar yeter ya. Yeto beyler bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu izleyen herkese çok teşekkürler. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Buradan devam edeceğiz ikinci bölümde. Görüşürüz. Bay bay. Ama hocam bak. Oha hem